Şu an Uşak için çok önemli bir hafıza mekanındayız. Burası arkamda görmüş olduğunuz yer e, Uşaklı milletvekili bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz kırk altı yılları arasında milletvekili olarak Uşak'ı temsil etmiş Besim Atalay'ın annesi ve kız kardeşinin yattığı şehitliğin önündeyiz. İzniniz olursa sizlere bu e, iki şehidimizin hikayesini anlatmak istiyorum. Besim Atalay önemli bir dil alimi, önemli bir eğitimci, önemli bir öğretmen. Türkiye'nin çeşitli yerinde görev yapmış. İzmir'in işgali başlayınca Uşak'ta da Milli Mücadele Hareketi'nin hareketlendiğini görüyoruz. Besim Atalay memleketine koşuyor. Burada İbrahim Tahtakılıç'la birlikte halkı örgütlemeye çalışıyorlar. yirmi dokuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi tarihinde Uşak Yunanlar tarafından işgal edilirken herkes geriye çekiliyor. Tabii kendisi de milletvekili aynı zamanda. O da geriye çekiliyor. Herkes soruyor, diyorlar ki ya sen anneni ve kız kardeşini Uşak'ta bıraktın. Niçin götürmüyorsun? Bir milletvekilisin, imkanların var, maddi durumu da iyi. Diyor ki herkesin annesi ve kız kardeşi diyor burada Yunan zulmü altında dururken benim diyor annemi ve kız kardeşimi götürmem aklımın ucundan bile geçmez diyor. Ve Yunanların işgal ettiği dönemde annesi Halime Hanım, kız kardeşi Ayşe Hanım burada kalmaya devam ediyorlar. Yunanlar tabii biliyorlar böyle bir önemli bir kişinin ailesi burada olduğunu. Zaman zaman onlara bazı baskılar yapıyorlar, bazı tazyikler yapıyorlar. En nihayetinde otuz Ağustos'ta kazanılan Büyük Meydan Muharebesi'nden sonra Uşak e, Türk e, birlikleri eline geçecektir. Bu sırada Yunanlılar Uşak'ı yakmaya çalışıyorlar. İşte e, Besim Atalay'ın annesi ve kız kardeşi bu yangına müdahale etmeye, yangını söndürmeye çalışıyor. Yunanlar birkaç kez uyarıyorlar. Yapma bak seni öldürürüz falan diyor. Ayşe Hanım diyor ki sizde gavur inadı varsa bende Türk inadı var diyor ve yangını söndürmeye çalışıyor. İşte bu sırada yirmi dokuz Ağustos günü Besim Atalay'ın evinin önünde, avlunun önünde annesi ve kız kardeşini kurşun yağmuruna tutuyor Yunanlar. Kız kardeşi hemen ölüyor. Annesi on iki saat sonra vefat edecektir. Torunları ağlaşırken diyor ki torunlarına ağlamayın evlatlarım. Elbet birileri bu vatan uğruna canını verecek ki bu düşman ülkeden kovulsun. Bu vatanda tekrar hür ve bağımsız yaşayalım diyor. Vasiyet ediyor. Beni diyor kızımla beraber bir mezara gömün. Allah'ın huzuruna diyor beraber çıkalım. İşte bu görmüş olduğunuz mezar taşı Besim Atalay tarafından bu anı yaşatmak için dikilmiştir. Annesi Halime Hanım ve Ayşe Hanım bir mezara defnediyor ve şöyle bir mısra yazdırıyor. Burası bir mezar değil, kalp gibi atıyor. Ana kız iki şehit kucaklaşmış yatıyor diye. Bu, bu şehitlik mezarı yeri ilk önce Bozkırlı mezarlığındaydı.
Orası e, define kapatılınca e, sonra buraya e, Şekerevleri Mezarlığı'na getiriliyor. Geçen sene de sağ olsun Uşak Belediyesi'nin ve çalışanların çok büyük katkılarıyla buraya bir anıt mezar yapılarak mezar e, şeyi cenaze buraya defnedildi. Ruhları şad olsun diyoruz. Ve Uşak için, Uşak tarihi için önemli bir yanlıştan dönülerek bu iki şehidimizi tekrar gelecek kuşaklara aktarabilecek böyle bir hafıza mekanına kazandırdığı için de Uşak Belediyesi'ne ve emeği geçenlere çok teşekkür ediyoruz. Ve her Uşaklıyı mutlaka burayı ziyaret etmeye, şehitlerimizin ruhuna bir Fatiha okumaya davet ediyorum.